İyi günler. Ben Şemseddin Bayram. Erciyes Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Türk Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı Eski Türk Edebiyatı Bilim Dalı'nda Profesör Doktor Atabey Kılıç danışmanlığında doktora tez çalışmamızı sürdürmekteyiz. Belirli aralıklarla hazırladığımız tez çalışma raporu sunum videolarında bu hafta sizlere Edirneli Mevlevi şairlerden Enis Recep Dede'yi tanıtmaya çalışacağız. Bugün bahsedeceğimiz Enis Recep Dede Hazretleri Edirneli Mevlevi şairlerinden biridir. Tezimize ana kaynaklık eden Esrar Dede'nin Tezkire-i Şuara-i Mevleviye adlı eserinde 4. sırada hakkında bilgi verilen şairdir. Esrar Dede'nin Recep Dede hakkında verdiği bilgileri incelediğimizde ve mukayeseli baktığımızda Sakıp Dede'nin Sefine-i Nefise-i Mevleviye adlı eserinden hülasa ile şairi takriz eden bilgiler ve nakl ile latifeler ve ebiyattan örnekler vererek şairi hakkında bilgiler verdiğini görmekteyiz. Peki Enis Recep Dede kimdir diye baktığımızda asıl adı Recep diye kayıtlarda geçer. Şiirlerinde Enis mahlasını kullanır ve bu adıyla meşhur olmuştur. Tezkireleri incelediğimiz zaman kimi kaynaklarda Enis adıyla kayıtlı, kimi kaynaklarda özellikle Mevlevi kaynaklarında Enis Recep Dede adıyla meşhur olmuş bir sanatkar Mevlevi şeyhidir. Doğum yeri olarak incelediğimiz tüm kaynaklarda Edirne ismi geçmektedir. Bu konuda hemfikir olan kaynaklar doğum yılı hakkında bir bilgi vermez. Çoğu kaynakta da özellikle 20. yüzyılda yazılan kaynaklarda doğum yılı ile ilgili sentezlenmiş bilgilerden oluşan bir sunum vardır. Bunlardan bir tanesi İslam Ansiklopedisi'nde 1995 yılında yazdığı madde başında Hasan Aksoy Beyefendi Enis Dede'nin 80 yaşının üzerinde bir yaşta vefat ettiğini hesap eder isek ve 1733 yılında takriben 1733 yılında vefat ettiğini düşündüğümüzde 1650 ila 54 yılları arasında bir vakitte doğduğunu kabul edebiliriz der. Benzer bilgiyi İlhan Genç hocamız Türk Dünyası Edebiyatçıları Ansiklopedisinde de verir. Ailesiyle ilgili Tezkire-i Şuara-i Mevleviye'de herhangi bir bilgi yer almaz ama onun haricinde kaynakların hemen hepsinde Derviş Halil Efendi adında birinin oğlu olduğu ve bu Derviş Halil adlı şahsın Gülşeniye tarikatına mensup bir sipahi olduğu kaydedilmektedir. Bu konuda da kaynaklarda bilgi birliği vardır diyebiliriz. Eğitimiyle ilgili kaynaklar genel minvalde ortak bilgiler olmakla beraber bazı kaynaklar doğrudan İstanbul Yenikapı Mevlevihanesi'nden başlatırken bu süreci bazı kaynaklar da ta Edirne döneminden itibaren alır. Enis Dede hakkında yapılan en kapsamlı çalışmalardan biri olan Adem Ceyhan'ın 1990 yılında hazırladığı yüksek lisans tezinde Enis Dede'nin divanının neşrini içeren çalışmasının ön bölümünde bu konu hakkında teferruatlı inceleme ve bilgiler mevcut. Keza bizler de hem Adem Ceyhan'ın hem de diğer kaynaklarda atıfla bahsedilen kaynaklara ulaşmaya çalıştık. Birçoğuna da ulaştık ve bu bilgiler ışığında elde ettiğimiz bilgilere baktığımız zaman ilk terbiyesini, talimini babasından ve yakın çevresinden aldığını görüyoruz. Çocukluk çağında ve gençliğin ilk evresinde İbrahim namında bir mücellidin yanında çıraklık yaptığına dair bilgiler alıyoruz. Daha sonra ilim tahsilini yapmak üzere, ilim tahsilini devam ettirmek üzere İstanbul'a Yenikapı Mevlevihanesi'nde Pendari Ahmet Dede'nin terbiyesine giriyor. Onun yanında hem ilmi yönden hem de edep yönünden, Mevlevi adabı yönünden olgunlaşıyor. Daha sonrasında tekrar Edirne'ye dönüyor. Edirne Mevlevihanesi ki şu anda Muradiye Camii, Edirne'de Muradiye Camii namıyla meşhur olan bir tarihi eserdir. Döneminde Edirne Muradiye Mevlevihanesi, Edirne Mevlevihanesi olarak meşhur olmuş bir binada, Mevlevihanede dedelik yapan Neşati Ahmet Dede'nin hizmetinde bulunur. Ondan ilim, adab, ahlak yönünden feyizler alır, istifade eder ve olgunlaşmış bir halde tekrar İstanbul Yenikapı Mevlevihanesi'ne gelir. Burada Kari Ahmet Dede'nin Mesnevi derslerine devam eder. Kari Ahmet Dede bir süre sonra vefat edince hem onun yerine bu Mevlevihanede Mesnevihan görevini ifa eder. Bir müddet sonra da Edirne Mevlevihanesi şeyhi olan Neşati Ahmet Dede'nin vefatına mütakiben bu Mevlevihanenin postnişine tensip buyurulur ve bu hizmette ölünceye kadar çalışmaya ve hem müritlerine hem de halka hizmet etmeye devam eder. Döneminde, meşaheti döneminde çok sevilen bir zat olduğu kayıtlarda mevcuttur. Bu sevgisinin ana kaynaklarından bahsedecek olursak tamamen şahsi karakterini ön plana çıkarmamız gerekecek. Özellikle ekabiri devlet nazarında nüfuzu olan, lakin bu nüfuzu hiçbir zaman şahsi menfaati dairesinde kullanmayıp halkın hizmetine sunan ve halka hizmet ettiren, dünyevi zevklerinden arınmış ki bunu Sefine-i Mevleviye'de şöyle bildirir Sakıp Dede: benzi solmuş, zayıflıkta bir hayli ileri gitmiş bir zat. Bu dahi kendisinin ancak öldürmeyecek derecede yemek ve rahatsız etmeyecek derecede uyumakla vakit geçirdiğini, vaktinin büyük bir kısmını ilim ve hizmet ile geçirdiğini Sefine'de öğreniyoruz.
Vefatına kadar bu görevde meşahat görevini sürdürür. Lakin vefatı ile ilgili bilgiler de muhteliftir. Burada tarihlerle alakalı bir sorun var. Bazı tarihlerde vefatıyla ilgili 1732 tarihi geçerken bazı tarihlerde ise bazı kaynaklarda 1733, 1734 gibi tarihler geçtiği bildirmektedir. Şahsi tabiatına baktığımız zaman hemen tüm tezkirelerde vakar sahibi bir şahsiyet olduğu, takva ve verada ileri mertebede bulunduğundan bahsedilir. Bunlar tüm tezkirelerde ortak bilgi olarak geçer. Yine dünya nimetlerine önem vermeyen, ilim ve fazilet sahibi olduğu bilgisi ki bunu özellikle edebi yönüne geçiş yaparken, edebi yönünü tanıtırken sunarlar. Ramiz tezkiresinde ise bu özellikle tabiatına dair bilgiler verildiği esnada bu bilgilere rastlıyoruz. Yine özellikle Mevlevi kaynaklarında kerametlerinden bahsedilir ve ilahi sırlara vakıf bir şahsiyet olduğu, bazı kerametlerinin rivayetlerine de yer verildiği görülmektedir. Edebi kişiliğini incelediğimizde İlhan Genç hocamız bu noktada kendisinin münşaat inşa dairesinde eserlerinin olmasına rağmen, eserleri olmasına rağmen yazı şiirleriyle sevilmiş, şiirlerine daha ziyade değer verilmiş bir şair olduğunu söyler bizlere. Bu şiirlerinde genellikle tasavvufi mazmunlara dayanan sufiyane, hakimane şiirler sunar bizlere ve bunları samimi bir üslupla aktarır. Şiirlerini şahsi nazarımda incelediğim zaman Ahmet Yesevi Hoca'nın Hikmetlerinden Esintiler manevi esintileri bulmamız mümkündür. Bunun yanı sıra Mesnevi esintilerini de görmemiz mümkündür. Şiirlerini incelediğim zaman ben de akseden nazar bu idi. Eserlerine baktığınız zaman yalnızca bir tane divanı bulunmaktadır. Bununla ilgili birkaç tane nüshası vardır. Bu nüshalar Adem Ceyhan tarafından tenkitli bir şekilde tertip edilmiş ve divanı yüksek lisans tezi olarak çalışılmıştır. Günümüzde matbu değildir. Lakin inşallah ilerleyen dönemlerde matbu hale getirilir. Şiirlerinden örnekler vermek gerekirse, dokunsun tek hemen lali nemek rizin lebi cama, katarsan bade-i naba nemek kat kat helal olsun. Mefailün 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 babında bir gazelin ara beyitlerinden bir tanesinden ve çokça nazire yapılan beyitlerinden bir tanesi olarak söyleyebiliriz. Kendisinin hem döneminde hem de kendisinden sonra şiirlerine ve bazı beyitlerine sıklıkla nazire yapıldığı tezkirelerde geçmektedir. Yine bir naatı ki İlhan Genç hocamız kendisinin naatlarının çok sevildiğini söyler. İncelediğimiz zaman da hem ahenk hem de mana yönünden dolu dolu şiirler olduğunu görmemiz mümkündür ki bu kısa videoda bunlardan bahsetmemiz pek mümkün değil. Niyazı kalbimiz nuru hidayet ya Resulallah, ümidi sırrımız tarzı keramet ya Resulallah, en iyisi bezmi rindane harimi sırrı merdane, Cenabından gelir feyzü letafet ya Resulallah diyerek devam eden bir naatı bulunmaktadır. Bu haftaki sunumumuz bu kadar. Hata kula mahsustur. Sürçülisanımız varsa affedin. Bir sonraki sunumda görüşmek üzere. Muhabbetle kalınız.